Gençler merhaba. Bugün sizlerle birlikte iki bin on dokuz A Y T'de çıkmış çok sağlam, çok güzel bir diziler sorusunu çözeceğiz. Gelin soruya bakalım. Soruda bize diyor ki herhangi ardışık üç teriminin toplamı birbirine eşit olan bir A N dizisi için burada verdiği eşitliği sağlıyormuş. Buna göre demiş ki A birden A yirmi beşe kadar olan terimlerin toplamının sonucu kaçtır? Şimdi bizim bildiklerimiz neymiş? Herhangi ardışık üç terimin toplamı birbirine eşit ve şurada verdiği eşitlik var bildiklerimiz olarak. Yani bir yerden başlamak çok zor ama şu verilenlerden bir başlayalım. Buradaki terimlerin hepsinin toplamı yani A iki artı A üç artı A dördün sonucunu bulabilirim ben, değil mi? A iki artı A üç iki idi. A dört de iki idi. E bunların hepsinin toplamı ne yaptı? dört yaptı o zaman. E A iki, A üç ve A dört ardışık üç terim değil mi? Evet. E, o zaman ben şunu farkına varabilirim. Herhangi ardışık üç terimin toplamı dörtmüş. Şurada o zaman bunları uygulamaya çalışalım. Bakın A birden A yirmi beşe kadar terimler gidiyor değil mi? Burada o zaman üçlü üçlü terimleri gruplayacağız. Yani nasıl gruplayabilirim? A bir, A iki, A üç bunlar bir grup olur. Sonraki bir grup olur. Bu şekilde giderim. Yani A bir, A iki, A üç diye gruplamaya başlarsam en son ne kalır dışarıda? A yirmi beş kalır değil mi? A yirmi beşe kadar kaç tane üçlü grup olmuş olur? sekiz tane üçlü grup olmuş olur. Diğer ihtimalimde A biri dışarıda bırakıp A iki, A üç, A dört diye sonraki te-, üçlüleri böyle gruplamak. Bu şekilde A yirmi beş de içeride kalmış olur. Böyle de sekiz tane üçlü grup olmuş oldu. Şimdi A yirmi beşi hesaplamak benim için biraz zor olabilir. Ama A bire hesaplamak biraz daha kolay. Niye? Çünkü ben A iki, A üç ve A dördün toplamını biliyorum ve herhangi ardışık üç terimin toplamının birbirine eşit olduğunu biliyorum. Bakın o zaman A bir artı A iki artı A üç ve A iki artı A üç artı A dört birbirine eşit değil midir? Bunlar ardışık üç terim. Evet, buradan A ikiler gitti, A üçler gitti. A bir neye eşit oldu? A dörde eşit oldu. O zaman A bir ne olur? iki olur. Çünkü biz A dördü iki bulduk. E bakın burada sekiz tane üçlü grup vardı değil mi? E o zaman bu üçlü grupların her birisinin miktarı dörttü. sekiz çarpı dört otuz iki oldu bunlar. E, A biri de ben buldum iki diye. otuz iki artı ikiden cevabım o zaman otuz dört olmuş olur.